YouTube kanalı açmak istiyorsun ama kameran yok, mikrofonun yok, bir de üzerine yüzünü göstermek istemiyorsun. O zaman sana güzel bir haberim var. Artık yapay zeka sayesinde tüm bu eksiklerin bir avantaja dönüşebilir. Bugün sana sadece yapay zeka kullanarak yüzünü göstermeden nasıl bir YouTube kanalı kurabileceğini adım adım anlatacağım. Hem kolay, hem düşük maliyetli, hem de hızla içerik üretebileceğin bir sistemden bahsediyoruz. Öncelikle ihtiyacın olan şeyler neler? Bunlara bakalım. Birincisi metin üretmen gerekiyor. Yani videoda ne anlatacaksın? Bu kısmı ChatGPT ile çözebilirsin. Konunu belirle. Örneğin uzayda yaşam ya da yapay zeka ile para kazanma gibi. Sonra bana ya da başka bir metin üreticiye bana bu konuda beş dakikalık bir anlatım yaz diyorsun. Ben Last of Us oyunu ile bir hikaye anlatımı yapmak istiyorum. O yüzden bunun üzerinden gidiyoruz. Sıradaki adım sesi oluşturmak. Burada devreye ElevenLabs giriyor. Hazırladığın metni bu platforma veriyorsun. O da sana pürüzsüz ve doğal birçok dilde seslendirme sunuyor. Kadın mı, erkek sesi mi istiyorsun? Tonu ciddi mi olsun, samimi mi? Bunların hepsini seçebiliyorsun. ChatGPT'den oluşturmuş olduğumuz Last of Us anlatım metnini ElevenLabs'a atıyoruz. Beğendiğimiz ses karakterini seçtikten sonra sesimizi üretebiliriz. Daha sonra ürettiğimiz ses ile karakteri bir araya getirmek için diğer yapay zeka aracına atıyoruz.
Bir oyun düşünün. İnsanlık çökmüş, umut yerle bir olmuş. Ama tek bir şey hala direniyor. Bağ kurma arzusu.
Kendi yüzünü kullanmak istemiyorsan yapay zeka ile görsel oluşturabilirsin. Yani hayali bir YouTuber karakter. Bu karakteri karakter tutarlılığı olarak istediğin kadar kullanabilirsin. Karakterin konuşması için ses dosyasını Hedra'ya yüklüyorsun. O senkronize şekilde animasyonu oluşturuyor. Üçüncü adım: videoya bir karakter veya anlatıcı yüzü eklemek. Bunu yapmak için Hedra'yı kullanabilirsin. İster gerçekçi bir insan karakteri, ister animasyon bir figür. Hangi tarz senin içeriğine uygunsa onu seç. Özet geçiyorum. ChatGPT'den oluşturmuş olduğumuz metni ElevenLabs'a attık. Oluşan ses dosyasını Hedra'ya yükledik. Yine ChatGPT'den oluşturmuş olduğumuz YouTuber karakteri oluşturduk. O görseli de Hedra'ya attık. Şimdi sıra geldi videoyu birleştirmeye. Eğer sahne sahne videolar ürettiysen bunları CapCut veya başka bir ücretsiz video editörüyle düzenleyebilirsin. Müzik ekle, altyazı ekle, sahneler arası geçişleri yap. Ve son olarak video başlığını dikkat çekici yaz. Kapak görseli de sade ve net olmalı. Oluşturmuş olduğumuz YouTuber artık hazır olması lazım. Bir bakalım. Evet, hazır.
Bir oyun düşünün.
İnsanlık çökmüş. Umut yerle bir olmuş. Ama tek bir şey hala direniyor. Bağ kurma arzusu.
Şimdi bu oluşturmuş olduğumuz videoyu indirerek CapCut'a atmamız lazım. Diğer işlemlerimiz burada devam edecek. CapCut'a attıktan sonra birkaç editleme işlemi sonrası videomuz artık hazır hale geliyor. Burada tek yapmanız gereken videoyu kendi düzeninize göre hazırlamak olacaktır. Şimdi videonun son halini bu şekilde oldu. Size göstermek adına hızlı yaptığım için birkaç hata olabilir. Siz daha detaylı bir şekilde kendi zevkinize göre yaparak harika işler çıkarabilirsiniz.
Şimdi küçük kız hayatta mı?
Hangi kız? Ben kız falan bilmiyorum.
Bir oyun düşünün. İnsanlık çökmüş. Umut yerle bir olmuş. Ama tek bir şey hala direniyor. Bağ kurma arzusu. The Last of Us sadece bir hayatta kalma oyunu değil. Duygulara, vicdana ve kararlarınıza ayna tutan bir başyapıt. Peki bu oyun neden bu kadar çok övülüyor? Gelin birlikte bakalım.
Videonun uzun halini izlemek isterseniz açıklamalar kısmından verdiğim linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yüzünü göstermeden de kaliteli içerikler üretmek mümkün. Sadece birkaç yapay zeka aracı, biraz araştırma ve biraz cesaretle sen de kendi kanalını kurabilirsin. Beğendiysen videoyu beğenmeyi ve yeni içerikler için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.